Evet arkadaşlar, bu videomuzda SAR değeri nedir ve zararları nelerdir? Bunu konuşacağız. Bunu anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, SAR değeri telefonları bazında SAR bir cihazın yaydığı elektromanyetik güçtür arkadaşlar. Yani telefon bazındaki bir cihazın yaydığı elektromanyetik güce SAR denir. SAR değeri denir ya da. Arkadaşlar, e, bu yüzden cep telefonlarının SAR değerlerinin gayet hani önemli olduğunu sizlere, e, bildirmek gerekir. Çünkü cep telefonları hepimizin günlük yaşantıda kullandığımız, e, ve vazgeçilmez olan bir cihazdır. Hani her zaman yanınıza taşırsınız veya her zaman elinizin altındadır. En azı bir saatte bakmadığınız bir saat yoktur neredeyse, öyle diyeyim kısacası. Ve bu yönden de elektromanyetik bir, e, güç sebebiyle de SAR değeri bizi gayet etkileyebiliyor arkadaşlar. E, kısa vadeli zararları, yani, e, bir günde SAR değerinin bize verebileceği zararlar arkadaşlar. Görüş alanında daralma, kalp rahatlıkları, rahatsızlıkları, kalp pilinin bozulma riski, hafıza zayıflaması ve beyin tümörü riski, yoğun stres ve yorgunluk hissi, kalıcı işitme bozuklukları, kontra-, konsantrasyon ve dikkat bozulması, embriyo gelişiminin zarar görmesi, kulak çınlaması ve kulaklarda ısınma, kadınlarda düşük riskinin artması, işitmede geçici aksaklıklarda oluşma, kan hücrelerinin bozulması, baş ağrıları ve sersemleme arkadaşlar, baş ağrıları ve sersemleme, bağışıklık sisteminin bozulması gibi yirmi dört saat içerisinde kısa vadeli zararlarıyla karşılaşabiliriz arkadaşlar bu SAR değerinin. Ee, gayet gördüğünüz gibi tehlikeli ve hani zararlı nedenleri var. Yani SAR değerine gerçekten bakılması dikkat edilmeli bence de. Arkadaşlar o-, uzun on yıl geçti diyelim. Ee, on yıl boyunca elektromanyetik bir ortamda veya SAR değerine maruz kaldığınız zaman cilt kanseri, kan beyin bariyerinin zedelenmesi, beyaz kan hücresi, lenfoma kanseri, sperm sayısının azalması, genetik yapının bozulması ve yüksek tansiyon risklerine karşılaşabilirmişiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir a-, önemli olan konu daha var. Ee, günümüzde satılan çakma diye tabir ettiğimiz, hani bu televizyonlarda, reklamlarda çıkan dokunmatik telefon diye, tablet diye satılan, e, elektromanyetik ürünlerin arkadaşlar, e, çakma olduğu için, e, SAR değeri bilinmiyor. Bu da bayağı büyük bir tehlike. Yani SAR değerinin yüksek olması bizi gayet, e, etkiler. Daha demin de gördüğünüz gibi zararlarını saydım zaten. Onun için de gerçekten orijinalde, ya bu konuda orijinale biraz daha yönelin. Yani çakmalardan uzak durun tavsiyemiz arkadaşlar.
Ve şimdi arkadaşlar ekranda görebildiğiniz üzere Webtekno sayfası S A R değerlerini paylaşmış. E, iki nokta altı olanlar gayet, e, yani ideal olarak paylaşılsa bile yine de oranları gayet yüksek. Arkadaşlar S altının gördüğünüz gibi sıfır nokta dört yüz dokuz, neredeyse sıfır nokta beş yüz. ikiye ikini hesaplarsak dörtte bir diyebiliriz arkadaşlar. üç yüz altıya dört yüz dokuz gövde bölgesinde arkadaşlar. Baş bölgesi kafanızda tuttuğunuzda, e, aldığınız elektro, ya elektromanyetik watt cinsinden hesaplanmış, kilowatt cinsinden hesaplanmış üç yüz altı. E, gövdede ise dört yüz dokuz kilowattlık bir S A R değeri bizi etkiliyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Note dörtte, e, sıfır nokta otuz yedi, A B D Note dördünde mi neden saat öyle yapmışlar onu ben de fazla bilmiyorum. Yine de size açıklamasını yapayım arkadaşlar. Yine ben bu Webtekno'nun paylaştığı S A R değerleri kısmını da, e, YouTube sayfamın, e, bu videonun altında hakkında kısmında paylaşırım arkadaşlar. Bir de S A R değerleri nedir diye bir tane Donanım Haber'in paylaştığı bir site var. Kaynak olarak buradan alıyorum. E, bunu da YouTube hakkında yine kanal kısmında paylaşırım arkadaşlar. E, S A R değerini de kısaca size açıklamaya çalıştım videolu bir şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Berk Kurt. Abone olmayı unutmayın kendine. Görüşürüz.